TCK'nın Cumuk 1448 maddesi olaraktan Cuma günü, yani bugün kaç, 2 Ağustos yürürlüğe giren uyuşturucu kullanan, satan kişiler hakkında kısmi olaraktan af niteliğinde olan yasa yürürlüğe girdi. Ben şok mu oldum? Şaşırdım mı? Hayır. Her zaman sevgili solistim, değerli <clears throat> Enver Yılmaz ile Mahkum Federasyonu Başkanı, aynı zamanda şarkıcı olan, solist olan mücadele ettik. Bundan dolayı şöyle mücadele ettik. Hırsızlığa vardı, gaspa vardı, yağmaya vardı. 148 anlamayanlara, 149 yani nitelikli, niteliksiz, yağma, gasp olanlara vardı. Uyuşturucuya yoktu. Ama nitekim efendim tabii ki Cumhurbaşkanımız ve ekabirinde olan Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç Beyefendi Yasayı onayladı. Bundan dolayı ben uyuşturucuyla aram yok. Kullanmadım, etmedim, satmadım, içmedim. İçenler oldu, satanlar oldu ama bir Rahşan affı olayında dahi yine uyuşturucuya af çıkmamıştır. Şu an görüyorum ki başımızdaki yönetim olan Recep Tayyip Erdoğan, <clears throat> ikabilinde olan Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç bir araya geldiler. MHP lideri neydi işte, ay kafam şeye gidiyor herhalde. Bahçeli canım, Bahçeli. Devlet Bahçeli. İkabilinde ve Devlet Bahçeli ikabilinde olan sürekli kader mahkumlarıyla ilgilenen Fethi Yıldız beyefendi vardı. Bundan dolayı iyi oldu. İyi oldu efendim. Çünkü niye? Yani bence verilmeliydi daha önceden. Ama netice itibariyle yine verildi. Hem uyuşturucuya hem de kasten yaralama, kasten adam öldürmeye biraz kısmen aşağı çektiler. Yani her ne kadar genel af olarak nitelendirmesek dahi kısmi olaraktan, yaklaşım olaraktan bir genel af diye tabir edemem. Çünkü umarım şu an efendim dışarıda Covid Pandemi dolayından olan açık cezaevinden dışarıda olan mahkumlar 31 Ağustos'tan Temmuz, şu an Ağustos, 31 Temmuz'da bitmiştir. Fakat cezaevinde olan adam öldürme, uyuşturucu satan, içen, kan bağı, yaralama, gasp, hırsızlık vesaire, bunlar Covid izni olaraktan 31 Temmuz'da sona erip içeriye alınmamaktadırlar. Bunun üzerine çıkan yasa çok güzel bir yasa. Bakınız efendim. Hayat tamam. Recep Tayyip Erdoğan kalktı, zam yaptı diyorsunuz da buradan alttan yazıyorsunuz da. Yazın. Ha. Yapar yapmaz. Yani sonuçta kalkıp da uyuşturucuya şey verdi mi? Neydi bundan önceki? Ecevit miydi? Yok. Yani Ecevit. Rahşan Ecevit affı. Verdi mi? Vermedi. Ama Tayyip Erdoğan bak, içiciye de verdi, satıcıya da verdi. Bir kereye mahsus. Ya bir de Tayyip Erdoğan'ı beğenmezsiniz. Allah kahretsin sizi. O Tayyip Erdoğan'ı çekemeyenler. Ya.
Bak, adam ne yaptı? Babişkom külliyedeki, hı? Uyuşturucu satana da verdi. İçeni de verdi. Afı. Daha ne istiyorsunuz? 4.4 4 çarpı 4 olan onlara vermedi. Terör hariç diğer tüm adli olan mahkumlara yasayı verdi. Şurada bir şeye takıldım. Neden Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorsunuz? Beni izleyenler. Değil, birkaç kişi burada. Tırnak içerisinde. Kişiler burada aşağıda belli. Yazıyorlar bana. Çünkü niye? Herkes istediği partiyi tutmalı. Özgürdür. Herkes düşünce olaraktan bilgilerini, düşüncelerini ifade etmekle özgürdür. Ama siz ne yapıyorsunuz? Bugün. Bakınız efendim. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan her ne kadar zam yapıyorsa ama muhtarlıktan bu külliyeye gelmiş ve özellikle Paşa Kapı cezaevinde mahkum olaraktan yatmıştır. O yüzden ne yaptı? Ecevit çıkarttı mı?
Ecevit neyi çıkarttı? Rahşan afını çıkarttı. Uyuşturucuya verdi mi? Hayır, vermedi. Ama Tayyip Erdoğan ne oldu? Uyuşturucu mu kullanıyor? Hayır. Ama yine de inisiyatifli olaraktan davranıp yine eş, aile, çoluğu, çocuğu mağdur olan kişilere kalkıp uyuşturucu satana, içene de yasayı verdi. Affı verdi. Yani bundan dolayı Recep Tayyip Erdoğan'ı hiçe saymayın. O kadar kader mahkumları var içeride. Değil mi? Bir tek diyor ki ne? Benim adım Tayyip Erdoğan. Ben teröre vermem yasayı. Vermem diyor. Yani ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Cumhurbaşkanım Tayyip Erdoğan'a, uyuşturucu satanlara, içenlere de af verdiyse helal olsun. Babişkom Tayyip Erdoğan'a. Hayata ben kullanmam. Asla. Yemin ederim. Alın götürün beni şeye. Kan vereyim. Çıkmaz. Ama bir gaflettir. Satıcıdır, içicidir. Ne mutlu Recep Tayyip Erdoğan'a ki bu yasayı verdi. Resmi gazetede yayınladı efendim. Seven vardır, sevmeyen vardır. İçen vardır, içmeyen. Satan vardır, satmayan vardır. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti olaraktan yasa resmi gazetede yayınlanmıştır. Yürürlüğe girmiştir efendim.